Yapılmış.
Nothing's gonna stop us now. We can get down anyhow. Come on, baby, make my day.
Bu evin hangi ünlüye ait olduğunu öğrenmeyi büyük bir merakla beklediğinizi biliyoruz. Bu muhteşem evde şarkıcı oyuncu Selen Görgüzel yaşıyor.
Bostan inanılmaz.
Evet, yani bu İstanbul'da bu manzarada insanlar burada neden bir havuz yapmadınız, niye daha farklı bir şey yapmadınız diye sorular sorarlarken Boğaz'a karşı böyle organik beslenmek amaçlı bir bostan yaratmak gerçekten bence çok güzel bir şey oldu.
Bizce de havuz yerine bostan yapmanız çok güzel olmuş Selen Hanım. İlk bakışta Selen Görgüzel'in kokoş biri olduğunu düşünebilirsiniz ama kendisi toprakla uğraşmayı çok seviyor.
Çocukluktan gelen bir keyif benim için. Şimdi de Allah'a şükürler olsun böyle bir imkanım oldu ve evimizin terasını bu hale getirdik.
Boğaz manzaralı bostanda yok yok.
Domates, salatalık, biber, aklınıza çilek, hatta hatta karpuz bile var burada.
De su redención. Final.
İşte organik Selen Görgüzel'in bostanından taze domates. <laughs> Burası fasulyeler.
Ayşe kadın mı oluyor bunlar?
Ayşe Kadın fasulyesi. Bakarsanız böyle ne kadar güzel filiz verdiler. Bak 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 şuna bak şuna bak şuna bak. Mis gibi taze taze.
Patlıcan bile yetiştirmiş boğaz manzaralı bostanında Selen Görgüzel.
Patlıcanlara bakın. Bostan patlıcanı bunlar. Gel abla gel. Burada biberlerimiz var. Bunlar biraz acıdır.
Biberler var.
İstersen onlardan da kopar acı seviyorsan.
Esos cueros llevan sueños.
Salata malzemeleri mi topluyoruz şu anda?
Evet, kısır yapacağız şimdi. <laughs>
Selen Görgüzel bostandaki sebzelerle, meyvelerle tek tek ilgileniyor. Özel bahçıvan eşliğinde ekiyor, biçiyor.
Peki bunların bakımıyla direkt sen mi ilgileniyorsun?
Ben de ilgileniyorum. Bir de Hakkı Bey var. O da çok ilgileniyor tabii ki ama yönlendirmeleri ve ürün tercihini ben yapıyorum.
Hemen yan tarafta dolmalık biber var.
Dolmalık biberlerimiz var. Hatta size çok büyük bir sürprizim var biraz sonra. Bakar mısınız? Karpuz, karpuz. Tabii enginarlarımızı da çekebiliriz burada.
Vallahi bravo, enginar bile yetiştirmiş Selen Görgüzel. Terasında kocaman bir bostan yetiştirmiş. En güzel tarafı da her şeyin organik olması.
Tamamen organik besleniyoruz. Organik beslenmek hem lezzet açısından hem sağlık